elli altıncı İstanbul Mücevher Fuarı'nda Neslihan Kalaycı, Nesahgold, e, başarılı Kuyumcu kentteki imalatçı firma. O da bizim objektifimize takılan üreticilerden oldu. Bugün kendileri ziyaret için buradalar ama geçmiş dönemde fuarda da başarılı çalışmalar yapmışlardı. Şimdi yurt dışı ağırlıklı çalışmalarda, e, özel kreasyonlarda da adınızdan oldukça e, güzel söz ettiriyorsunuz. Bugün fuarı herhalde dolaşmaya ve ziyarete geldiniz.
Evet.
Fuarı nasıl buldunuz? Nasıl geçiyor fuar ziyaretleriniz?
Önceki fuara katılmıştık. Bizim ilk katılımımızdı. Buna rağmen çok güzel bir fuar geçirmiştik. Bugün gezdiğimde fuar bu savaşlardan ötürü aynı şekilde çok yüksek bir fark var biliyorsunuz.
Ons farkı biraz yabancı alım heyetini etkiledi galiba.
Kesin, kesinlikle müşterilerimiz değişti. Yani a,
Ons farkı tabii böyle birdenbire beş bin dolarları bulunca siparişler de biraz herhalde bloklanıyor galiba.
kesinlikle, çünkü artık bizim ülkemizi tercih edeceklerine başka ülkelere yöneliyor.
Çok normal. Ekonomi maalesef o yöne götürüyor.
Ne yazık ki. Ne, ne yazık ki.
Siz ne yapıyorsunuz? Neler üretiyorsunuz? Biraz anlatsak. Çünkü ben sizin ürünlerinizi yakından takip ediyorum ama takip etmeyenler de öğrenmiş olur.
Tabii ki de biz daha çok İtalyan tarzı üretiyoruz. Yani Rolex, dorika, bizim altyapımız zaten Dorika'ylaydı. Daha farklı mallara girdik. Şimdi iç piyasaya daha çok yöneldik. Önceden tamamen yurt dışıydı. Ama dediğimiz gibi bu farklardan dolayı iç piyasaya yöneldik. İç piyasada da daha böyle bizim dilimizce diyeyim daha çıtır mallara girmeye başladık.
Çok güzel.
Evet.
Zaten altın fiyatları üç bin lirayı bulunca artık öyle ağır setler falan almak da çok kolay olmuyor. Çok kolay olmuyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Neslihan Hanım'ın güzel bir anekdotunu da aktarayım size. Kendisi hem Türkiye'de hem Azerbaycan'da ödül alan başarılı üreticilerimizden. Kısa bir süre öncesinde Azerbaycan'da da Türkiye'de de Türkiye'yi temsil eden bir kuyum ve mücevher firması olarak ödüllendirilmişti. Belki bu yıl da sizi gene ödüller listesinde görürüz. Ee,
Yani neden olmasın? Biz yaptığımız işi başarmak, daha güzel yerlere gelebilmek için en güzel şekilde üretmeye çalışıyoruz. Böyle yerlerde de davet edildiğimiz zaman icabet ediyoruz. Teşekkür ederim.
güzel de bir defileniz olmuştu. Çok başarılıydı.
Evet.
Sizi de yakından takip ediyoruz. Bakmayın herkes bizi takip ediyor gibi görünse de bizim de takip ettiklerimiz var.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ee, Neslihan Hanım'ı hem fazla sıkıştırmayayım. Kendisi de kibar ve nazik bir hanımefendi olduğu için sektörü zorda bırakacak açıklamalar yapmamaya çalışıyor. Biz de, ben onu da anlıyorum. Fuarın malum sebeplerden dolayı iyi ya da kötü gitmesi değil, temennimiz hem sektör yöneticilerimize hem sektör üreticimize faydalı olarak devam etmesi. İnşallah kalan iki günde önümüzdeki yarın da daha kapsamlı, daha kaliteli alıcı heyetleriyle daha güzel işler olur. Neslihan Hanım, sizi gördüğümüzde çok mutlu oldum.
Ben de aynı şekilde teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin.